Madara, Savaşan Devletler döneminde Tajima Uchiha'nın beş oğlunun en büyüğü olarak dünyaya geldi. Senju klanı ile sürekli savaş halindeydiler. Savaş meydanında beş kardeşinin üçünü kaybeden Madara, genç kardeşi Izuna ile birlikte yalnız kaldı. Gençlik döneminde Madara, savaş alanında yetişkin bir Senju'yu alt edince klanı tarafından Tensai olarak anılmaya başlandı. Madara bir gün her zaman yaptığı gibi nehir kenarında dinlenirken yanına kendi yaşlarında Hashirama isimli bir oğlan gelir. Bunlar kısa zamanda arkadaş olur. Aynı zamanda ise arkadaşça bir rekabete tutuşurlar. Taş sektirme, koşu yarışı ve benzeri şekillerde sürekli birbirlerini yenmeye çalışırlar. Madara bir süre sonra öğrenir ki Hashirama da kardeşlerini savaş alanında kaybetmiştir. Arkadaşlıkları esnasında ikisi de klan isimlerini birbirlerine söylemezler. Konuşmaları esnasında ise ikisi de gelecekte savaşın olmayacağı bir geleceği hayal eder. Nihayetinde birbirlerinin kimliğini öğrenen Madara ve Hashirama sürekli savaş alanında karşı karşıya gelmeye başlar. Madara savaş alanında hiçbir zaman Hashirama'yı yenemez. Hatta Mangekyo Sharingan'ı açtığında bile Hashirama'ya mağlup olmuştur. Mangekyo Sharingan'ın ise bilinen ilk kullanıcıları Madara ve Madara'nın kardeşi Izuna'dır. Bu savaşlardan sonra aradan yıllar geçer. Madara Uchiha klanının, Hashirama ise Senju klanının lideri olur. Madara, Mangekyo Sharingan'ı çok fazla kullandığı için zamanla görüşü iyiden iyiye kötüleşir ve çok az görür hale gelir. Bu yetmez gibi Madara bir kötü haber daha alır. Kardeşi Izuna, Senju klanından olan ve daha sonraları ikinci Hokage olarak anılacak olan Tobirama tarafından öldürülmüştür. Bunu öğrenen Madara, kötüleşen görüşünü düzeltmek adına ölen kardeşi Izuna'nın gözlerini alır ve Eternal Mangekyo Sharingan'a sahip olur. Bunun ardından Senju klanına son bir saldırı düzenler ancak yine mağlup olur. Hashirama arkadaşı olarak gördüğü Madara'yı öldürmektense kendisini öldürüp savaşı bitirmeyi teklif eder. Madara ise bu teklif karşısında şok olur ve Hashirama'ya saygı duyar. Ardından ise ikili anlaşarak aralarındaki savaşı sonlandırır. Hashirama ve Madara kısa süre sonra hayallerindeki savaş olmayan köyü yani Konoha'yı kurar. Konoha ismini Madara verir. Hashirama köyde ilk Hokage seçilmesinin ardından Madara'nın içinde bir huzursuzluk başlar. Klanının geleceği hakkında endişelenen Madara, Senju'ların dominant olması yolunda ilk adımın atıldığını düşünür. Bu sıralarda Uchiha'lara ait olan taş tablet Madara'nın Mangekyo Sharingan tarafından kısmen de olsa deşifre edilir ve Madara, Shinobi tarihinin bir kısmını bu tabletten öğrenir. Öğrendikleriyle birlikte Madara, Konoha'nın aslında başarısız bir iş olduğunu ve savaşa son vermek yerine daha çok savaş başlatabileceğini anlar.
Bu öğretileri ise klanına aktarmaya çalışan Madara'yı kimse sallamaz ve herkes barıştan memnun olduğunu dile getirir. Madara ise kimsenin ona kulak asmamasından rahatsız olur ve köyü terk eder. Madara bir süre sonra köye geri döndüğünde kontrolü altında Kyuubi vardır. Hashirama ile bir savaşa daha çıkarlar. Valley of the End'de sonlanan savaşta Madara bir kez daha mağlup olur ve Hashirama tarafından öldürülür. Savaş o kadar şiddetli olmuştur ki Valley of the End diye geçen yer topografik olarak şekli değişmiştir. Kyuubi ise Hashirama'nın eşi Uzumaki klanından Mito Uzumaki'nin içine mühürlenir.